Yörük Bey'i.
Abart biraz daha abart. Beni.
Son zamanlarda dikkatinizi çektim mi bilmiyorum. Dağın başında, en ücra köylerde bir pizzacı furyası başladı. Hatırlar mısınız bilmem yıllar yıllar önce belki 8-9 sene oldu. Mardin'in Midyat ilçesinin Kafro köyünde bir pizzacı, Kafros Pizza vardı. Orayı çekmiştim. Daha sonra Çorum Kargı'da, daha sonra karşıma çıkan sosyal medyada Bursa'da, Mersin Taşucu'nda yine Torosların zirvesinde bir yerde pizzacı açıyorlar. E bu adamlar bu kadar güzel pizza yapıyorlar da neden böyle bir risk alıyorlar yani köyün başında bir pizzacı açıyorlar da merkezde açmıyorlar? Bu sorunun cevabını öğrenmeye Antalya'da yine yeni açılan bir köy pizzacısına gidiyoruz. Evet, bu pizzacıya kimle gidiyorum? Tabii ki Antalya'nın gururu, Yörük Bey'i.
Abart biraz daha abart. Beni.
Sosyal medyada tanıdığınız Antalya gurmesi Murat.
Yürü. Ver kaç para lazım?
Arkada iki tane tatlı insan var.
Hello.
Sağdaki hanımefendi Çiçek Çağan, Antalya'nın en tatlı influencerlarından.
Vuracağım vuracağım oğlum arabaya dikkat et.
Solda İbrahim Gurme Gezgin.
Beni överken.
Dur İbrahim de nasıl tanıtacağız? İbrahim bir Giritli.
Gezgin gurme evet. Girit.
Ben, ben anlatabilir miyim onu?
Geçtiğimiz videolarda geçtiğimiz videolarda tanıtmıştık.
Ben
Evet abi.
Evet ben anlatabilir miyim İbrahim'im?
Buyurun.
Tabii.
Zengin iş adamı, otelci, e, influencer, yeni evlendi e, falan filan yani.
Öyle demeyelim. İşbirlikleri katılıyorsan.
Nasıl?
Bir şey diyeceğim bu arada. İsta- Antalya'da iki tane köken var. Yani daha doğrusu ırk var diyeyim değil mi? Bir Yörükler, bir Yörükler ama en fazla.
Yok hayır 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 çok fazla. Macılar da var.
En fazla Yörükler ve
En fazla evet. Yörüklerle
En fazla yürüyorum.
Giritliler.
Giritliler çok ama Antalya'da ya.
İki tane Antalya örneği aldım yanıma. Götürüyorum pizzaya.
Şu arkadaki kız ne örneği?
Hadi bakalım. Kızdı.
O İzmirli.
O ne oluyor biliyor musun?
Evet.
Ne oluyor?
O da Türkiye'nin farklı bir şehrinden Antalya'ya gelip yerleşmiş bir insan olarak.
Evet.
Çünkü Antalya'dan daha çok o insanlardan var.
Evet tam bir mozaik o zaman. Ben de adını alayım.
Evet.
Süper.
Dolayısıyla tam bir mozaik halinde pizzacıya gidiyoruz.
Full karıştı. Ki.
O zaman müzik müzik gelsin mi? Çok güzel bir playlist
Gelsin.
Oh.
ayarladım geliyor.
Hadi.
Yanında potini var zengin mi sandın?
Her olur olmasın sana zengin sandın.
Hamur yiyecek olan yörük.
Hani konumu açtık gidiyoruz da dikkatli olmanız lazım. Sağa sola sapmadan. Nasıl tarif edersiniz Antalyalılar burayı?
Hay dikkatli olmak lazım deme. Çünkü insanları da korkutma.
Hayır şey anlamında yolu.
Sadece senin gibi navigasyon bilgisi az olan insanlar yolda kaybolabilir.
Meşelik.
e biliyorsun benim adım da internette navigasyon Ayhan. Ha bilirsin ya ben
Sen navi- senin navigasyona bir güncelleme lazım.
Ay navigame yazınca navigasyon çıkıyor Google'da.
dünyanın hayır hayır. Dünyanın evet dünyanın her tarafına gidince
Buralarda.
Her yeri biliyor adam.
bulabiliyorum ben yolu.
Tek tek.
Buralarda.
Doğru bak.
Evet burayı hayır bir şey söyleyeceğim.
Buralarda.
Sen daha yollarını bilmiyorsun.
Sulandırmayın.
Sosyetikçe.
Sulandırmayın, sulandırmayın. Ee, nasıl bulacak insanlar? Burasını Antalya olarak nasıl tarif edersiniz?
Bağ evi.
Bura Hisar Çandır yolu.
Hisar Çandır yolu bu kadar basit.
Evet.
Aynen.
Niye sabahtan beri goy goya vuruyorsun?
Tabii tabii meşelikten verecek düz bayır ileri.
E dedik biz bağ evine götürüyorsun bizi diye.
Ee, bu kadar basit işte.
Dur bakacağız şimdi.
Ayhancığım konumda bulamayacak bir insan yok zaten. Konumda var. Bu konuyu neden bu kadar büyüttün? Ayhan biz acıktık. Zaten İbrahim geç kaldı ve ben şu an açlıktan ölüyorum.
Bir saat. Evlilik yaramadı bu çocuğa.
Allah Allah. İbrahim sana evlilik yaramadı.
Ben, ben bozuldum abi ya.
Boşan. Derhal boşan ya.
Ay Allah korusun.
Efendim geldik. Ee, Sarısu'ya ortalama 15 dakika uzaklıkta rezervasyonla servis veren Pizzacı Musti.
Hadi bakalım.
Bakın telefon numarası da orada.
Rezervasyon için arayabilirsiniz. Şurası mekan. Bir çıkalım bakalım. Mustafa abi kolay gelsin.
Teşekkür.
Abi orada Çorum'da da geldim dedim demiştim. Sen de demiştin ki deli deli dediler. İnsanlar kendileri delirdiler. Ya bu iş deli işi ya.
O, öyle doğru.
İnsanlar insanlar pizzacı açacakken ne yapar?
Aynen aynen.
İnsanların olduğu yerlerde, cadde yoğunluğu olan yerlerde.
Aynen. Aynen.
Bu kadar Evet, niye bu köyde açıyorsun abi?
Akıllı yapmaz bu işi.
Şehirde niye açmıyorsun?
Abi ben ben deliyim onun için.
<laughs> Delisin. Şimdi son zamanlarda çok popüler hale geldi. Ben yıllar önce Mardin'deki yeri çekmiştim Kafro Pizza'yı.
Tamam.
Sonra gelip senin yanına gelmiştim. 5 sene oldu değil mi? 5-6 sene.
Oldu oldu.
5-6 sene önce de orayı çekmiştim. Senden sonra da Türkiye'de birçok yerde böyle köyde pizzacılar. Şehir yolunun az olduğu yerler.
İşte bizim bir örnek örnek olduk. Örnek olduk.
Örnek oldunuz.
Evet örnek olduk.
Şimdi e, normalde burada kuş uçmaz kervan geçmez bir yer.
Evet aşağı yukarı öyle.
Yani bu iş ticaret için yapılmaz o zaman yani bakıldığında.
Yok canım.
Yani bu iş ticaret için yapılmaz.
Doğru.
Bu iş keyif için yapılır.
Aynen aynen.
Nasıl pizza yapıyoruz abi onu anlat bize.
Nasıl pizza yapıyoruz? Yani çeşitleri mi söyleyeyim?
Hayır mesela hamuru nasıl?
Ha, ham hamurum benim hamurum benim tam buğdayını.
Nasıl malzemeler kullanıyorsun? Nasıl soslar kullanıyorsun? Hı hı.
Tam buğdayını. Ee, baharatlarım gene söylediğim gibi İsveç'ten.
Hı hı.
Sosum Fransa'dan.
Evet.
Ondan sonra ya benim her şeyim e, kalite üstü.
Evet. Mesela hamuru ne kadar mayalıyorsun? Şimdi son zamanlarda pizzada 72 saat hamur mayalanıyor. İşte o maya mayalanıyor.
E, 24 saat en az 24 saat kalması lazım hamurun.
Hı hı.
Bu şimdi yapsam yarın kullanmam lazım.
Anladım.
Yani aynı gün olmaz.
Hadi başlayalım abi.
Ha, Pizzalara.
Evet evet başlayalım.
Tamam. Başlayalım.
Şimdi hamurumuzu alalım. Tam buğday. Ee, kullandığın özel bir un var mı?
Özel un e, ya normal aynı un.
Veya özel bir maya?
Aynı un tabii.
Normal un. May- mayada var mı bir farklılık?
Yok aynı.
Normal maya, normal un ama 24 saat mayalanıyor.
Ha, Normal tabii tabii. Tabii bir bizim kattığımız şeyler var.
Bu semolina undan mı?
Evet evet.
Semolina un kullanılıyor.
Bu bunu açması daha kolay oluyor.
Evet, biraz daha o çıtırlığı da veriyor öyle olunca.
Aynen aynen. Aynen abi.
Bu 24 saat önce mayalanmaya başladı.
İçecek bir şeyler var abi alın. Bu 24 saat tabii.
Hı hı.
Hatta fazla da durabilir. Yani 24 saat mecbur bitireceğim diye bir şey yok.
Evet, tabii tabii. Tabii tabii. Zaten o dediğim gibi 72 saate kadar Napolitan pizzalarda o mayalanma süreçleri var.
Aynen aynen. Aynen. Şimdilik
Köyde olduğumuz için burada sinekleri görebilirsiniz.
Hı hı.
Köy yeri arkadaş.
tabii.
Eğer sinekten rahatsız olan varsa gelmesin. Ama yani burada köy yerinde de bu sineğin olması gayet normal.
Aynen öyle.
Bu arada baya kalabalık geldik.
Değil mi?
Murat'ın kızı da burada.
Evet. Kızımı hiç kimseye göstermemiştim. Onu saklıyordum fanusun içinde ama neyse artık senin videona nasipmiş.
Hadi, hadi. Çiçek ilk gördüğünde şeyi kızını şaşırmıştım. Senin evli olduğunu bile bilmiyordu.
Ya ben saklıyordum biraz biliyorsun yani.
Özel hayatını
Abim o abim.
Anlıyorum. He.
Abim.
Kimim ben?
Abim.
Nasıl?
Evet abi kardeş falan zannetmiştim.
Ee, evet. Evet.
Evet, biraz da magazin verelim.
Yolumda şey ya. Yolumuzdaydık Ayhan be. Eskiden gençken.
Hep neden Antalya'da bir pizzacı yok köyde yapan diye diyorduk.
Evet oldu.
Ee, sonunda Antalya'nın da oldu. Ama üzülüyorum yazın yok.
Hı hı.
Ha yazın olmaması bir yönde niye? Yazın hamur yemeyiz.
Evet. Ben niye üzülüyorum sen yapmadığına. Bir zeytin ağacının içerisinde. Sen böyle önlüğünle.
Ayhancığım şimdi e, biz girişimcilik adına yapacaklarımızı yaptık.
Ha, tamam.
Gençlere bırakıyoruz.
Bir eksik kalmıştı da onu yapacak.
Evet, aynen. aynen.
Yaş ilerledikten sonra belki yapabilir.
Uy.
Hah, geldi sosumuz bak.
Elini ayağını karıştırdınız adamın. Çekil oradan bir ya.
Vallahi dur.
Yok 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 ya, ya şaka yapıyor dur.
Allah Allah.
Bu arada bu arada Mustafa abi de
Alamadım.
Bir şey olmaz bir şey olmaz.
Mustafa abi de yaşına göre çok dinç, çok böyle e, hareketli.
Ya Ayhan abartma ya.
Na- na- nazar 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 değdirmeyelim.
Adam 80 yaşında görünüyor. Niye abartıyorsun? Nazar değecek abi. Neyse bunu konuşalım da nazar değecek.
Maşallah dersen bir şey olmaz.
Kaçmış ki?
Yaş kaç abi normalde?
Kaçmış?
Ya boş ver yaşı.
Evet.
Söyle bir şey olmaz.
35 yaşında.
35.
Alo.
Bu arada denizi görüyorum.
Sağ ol.
Deniz manzaralı dedikleri ev.
Ya evet.
Bugün bugün mü gelmeyi
Şu kadarlık.
Gökyüzü gibi.
düşünüyorsunuz?
Konyaaltı diye geçiyor ya burada.
E tamam kaçta geleceğiniz? Tamam kaçta geleceğim abi? E, bir saat sonra iyi. Tamam. Olur olur bir saat sonra gel. Yok sen burada verirsin abi. Öyle almıyorum telefonda. Ya ha. Sen gel abi gel hallederiz gel. Buradayım burada. E, gel. Tamam gel abi. Pardon. Ee, bonfileli yapalım.
Bonfileli yap abi.
Ee, başka ne yapalım?
Paşa gönlü ne istiyorsa.
Manda sucukluğum var.
Nasıl istersen.
Nasıl istiyorsa.
Dana e, fümelim var.
Kafana göre.
Yapalım.
Normal klasik şey de var. Ee, margarita da vardır.
Var var.
Tamam.
Margarita her zaman var canım.
Hı hı. Ben de bu arada margaritacıyım ya. Klasik seviyor.
Ya.
Ben klasik seviyorum.
Sade adamsın kardeşim.
Hiç öyle görünmüyorsunuz aslında.
Ha.
Yani bu kadar yenilikçi, yeniliğe açık değil mi?
Klasik klasik sev. Hayır mesela kebabı da o ayrı ama özünü de koruna, koruyan pizza dediğinde margarita yani.
Denemeyi seven bir insan olarak.
Benim için. Evet sucuklu yaptık birine.
Tamam başka. Ah, şeyimiz burada.
Bonfileli yapıyoruz.
Bonfileli yapacağız. Bu terbiyeli yaptım bunu.
Hı hı.
Dananın en güzeli tabi.
Tabii.
Ya bu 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 iki sefer
Bunu pişmesine gerek yok. Ağzına at ye.
Mis.
pişer benim burada. Bir de ne yapalım?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Kaşar falan da mı koysak şöyle bir?
Bir tane şey yapalım mı? Dört peynirli.
Kaşarlı mı yapalım?
Dört peynirli ya olur, olur
Kaşar koyduk.
Ha.
Dört peynirli.
dört peynirli ya.
Ha, olur olur. Güzel olur.
O çok gidiyor, bu çok gidiyor. Çok beğeniyorlar.
Evet. Cheddar var, kaşar var.
Usta sen menü çıkardın mı?
Nasıl?
Menü var mı menü?
Var.
Mantarlar var.
Ya şimdi tam ben yalnızım bir de biliyor musun?
Aa şey eleman yok mu yanında çalışan biri?
Ya bizim hanım İsveç'e gitti sorma.
Aa.
Ben yalnız kaldım.
Hanımla birlikte o zaman siz
Sen
Ya, oo, tabii tabii tabii.
yürütüyorsunuz değil mi işi?
O olduğu zaman her şey daha kolay.
Ne güzel tabii.
Tabii doğru. Çok doğru. Mantar seversiniz değil mi?
Evet evet mantar.
bonfileli, dört peynirli ve
Tamam.
Hı.
sucuklu yapıyoruz. Manda sucuklu.
Aynen, aynen abi. Aynen. Sucuklu da yapıyoruz.
Ay yani sen de pizzacı dedin. Biz öyle normal bir pizzacı zannettik yani.
Ya bak ben seni kötü bir yere getirmeyeyim Çiçek ya.
Yani gerçekten böyle bir yere geleceğimizi bilsek koştururduk.
Ben bugüne kadar ne, ne takipçilerimi ne dostlarımı kötü asla bir yere götürmedim.
Ama Ayhan senden ileride Asos'ta şey bekliyorum.
Hayır tabii ki de öyle. Ama normal bir pizzacı değil yani. Doğa içindeyiz.
Pizzacı mı?
Ne bekliyoruz biliyor musun? Üç tane ürün bekliyorum.
Evet.
Hatta dört. Bak bunu da şimdi ekledim ha. Aklıma geldi.
Hadi bakalım.
Kahve, nitelikli bir pizza, şarap ve zeytinyağı.
Tamam. Hı hı. Tamam.
Yani aynı bahçede zeytinleri hasat edeceksin, zeytinyağını satacaksın, kahveyi
Hepsini yapacağım. Tamam.
İyi abi.
kavuracaksın, kahve yapacaksın.
Evet.
Abi inanılmaz bir şey ya.
Tamam.
Sen ne?
Bu sefer direkt
Sana yakışır bu.
O iş bende.
doğanın içinde artık.
Evet.
İbrahim de gelir.
Tabii ki. Her zaman her yaz oradayız.
Evet.
E, e orada bir de oda yap bana tamam.
Pardon.
Yani bu Çorum'dan Antalya'ya.
Çeviriyor şimdi anladığım kadarıyla. Heh.
Ha. Biraz fazla oldu şey ama.
Devam et Muratçım hikaye.
Gör, görünebiliyor mu?
Tamam bitti bitti.
Tamam.
Peyniri tamam.
Dört peynir geliyor.
Of of of.
Dur.
Hmm, ama vallahi.
Bonfileli. Evet.
Yalnız dört şey peynirinin de görüntüsü muhteşem.
Değil mi? Kızarmış güzel.
Vallahi efsane üstüne de böyle.
Tut, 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 tut.
Hadi tuttum.
Al masaya.
Hı.
Güzel kokular gelmeye başladı.
Al abi sen çok acıktın. Tut.
Alın hadi.
Sen çok
Aldım mikrofonumu abi.
Şunu da sen aldın abi.
Tamamdır. Bunu da ben aldım götürüyorum.
Tut şunu.
Evet. Fırınımız da odun ateşinde pişti.
Ha.
Evet.
Güzel kokular geldi. Manzara müthiş.
He?
Hadi pizza yiyelim.
Sen fotoğraf çekmişsin.
Adam acı çekiyor ya şu an. Burada pizzalar var.
He?
Bir,
Biz onu bekliyoruz.
Ayağa kalk
iki.
Bakıyoruz. Çekim, bitme, çekim bitmesini.
istersen ya. Yamuk olacaksın öyle belini ağrıyacak senin.
İnşallah soğutmayız.
İnşallah bitirmezler hani.
Ne kadar
Heh.
Şunu da koydu. İnşallah şunu da yemez.
Dur.
Bir tane yiyeceksin değil mi?
Araba gitsin. Hepsini yiyeceğim.
Bak göbeği de, göbeği de şey de yiyor. <laughs> Pizza.
Ne diyorsunuz ya? Oğlum beni dedikodumu yapmayın tamam mı?
Oğlum göbeğin pizzaya diyor göbeğin.
Oğlum.
Şey değdi.
Var ki değiyor yani. Sende yok.
Allah Allah. Hadi bakalım ye.
Hadi.
Hadi ye. Yiyin gayrı.
Evet dostlar çok merak ettiğim bir yerdeyim. Şöyle sucuklu, bonfileli ve dört peynirli yaptırdık. Çeşit daha fazla ama biz bunları denedik, deneyeceğiz. Şöyle hemen arkadaşları fazla bekletmek istemiyorum. Kameranın arkasında oldukça heyecanlı bir ekip var. Of of çok sıcak ya. Daha yeni mi çıktı acaba fırından bu? Of of. Hmm. Hmm. Buram buram kalite.
Vallahi öyle bir yedin ki.
Hamurun mayası o kadar güzel ki.
Şu an yan.
Ağızda direkt kayboluyor. Ayhancığım çok teşekkür ediyorum. Dostlar rezervasyonu yaptırın ve bu pizzanın tadına bakın.
Türkiye bitirdiler.
Hadi bu sıra sende. Hadi canım hadi. <laughs> Tamam. Hadi sıra sende.
Hadi İbo'cum geç.
Hadi yapın çekimlerinizi. Acıktık.
Hemen yok ya.
Hadi bakalım.
Çiço.
Aynen aynen.
Çok zorlanıyorum.
Ben de şuna mı gireyim?
Aynen.
Sen de ona gir.
Sen de ona gir. Hadi abi. Danaya, danaya girelim <laughs> dön dördünüz.
Ben zaten konuşma yok. Hemen yerken.
Konuşmayacak mısın?
Hadi ben de kamera arkası çekmiş olayım size.
Tamam mıyız?
Evet.
Ay gözüküyor muyum?
Yok yok yok.
Sığra.
Yediniz be. Vallahi canım çekti.
Video. Video yok müzik ekleyeceğim değil mi?
Müzik
Ayhan abi orada
Hadi.
ekliyor aynen.
acı soslar falan var ha.
Ben mi?
Tamam tamam olur.
Geç.
Çiçeğim, çiçek hadi sıra sende.
İyi dur. Hı.
Ben uzun oturacağım ya Murat'cığım biliyorsun ben oturunca.
Hayır hayır vallahi bak ona kavga çıkar. Yemin ederim kavga çıkar.
ya ben Allah anlatacağım ya insanların nasıl bir pizza olduğunu.
Bana ne o zaman git yaptır kendine. Böyle bir şey yok ya. Bunu var ya çıl- çıldırırsınız ha bunun video çekiminde.
İbo sen de beni çekebilecek misin?
Normal orada da zaten goy goy yaptık. Yemek kısmını çok anlatmana gerek yok. Önce paylaştım burayı sen.
Bu, buraları yayınlıyorum bak.
Heh. Öyleli.
Yayınla, yayınlamanda sıkıntı yok.
Buraları yayınlıyorum.
Abi senle ben
Benim o.
Hı.
ne zaman çekime gitsem senin bu yemek anlatırken böyle çok bilmiş tavırların artı
Sen nasıl istiyorsan.
Çok bilmiş derken lütfen. Gastronomi yüksek lisansı hatır, hatırlatırım yani.
ya yüksek lisans okudun diye affedersin yani benim ya bak Ayhancığım yapma gözünü ya.
Ben de şunu.
İnsanlar detay istiyor, detay.
Herkes
Tamam.
Öğrenmek istiyorlar.
Haklısın. Bu konuda haklısın ama bunu bu adamı sen ikinci çekişin.
Kayıttayım.
İyi, iyi çıkıyor mu?
Çok güzel.
Musti Ustam'ı ilk defa çekmiyorsun.
Evet.
Önceki videoya gitsinler detaylı dinlesinler.
<laughs> Doğru. O da sen de, sen de haklısın be Murat.
Biz bugün goy goy yapıyoruz yani.
Sen de haklısın be.
Sıra bende.
Bak işte kız çocuğu kibar yiyor işte görüyorsun.
Ağzınızda da var.
Çok devam et, devam et, uzat.
Yiyemiyor ki. Yiyebiliyor mu sence?
Yedi yedi çok yedi.
Uzatın abla, uzatın.
Kız çocuğu dediğim böyle yenir.
Hmm.
Nasıl?
Çok iyi.
Ayın üçünde döneceğiz. Ben de
Muhteşem. Görüntüsü kadar. Efsane yani.
Yemin et.
Gerçekten.
döneceğiz.
Üç ay buradayız.
Hadi.
Bitti mi?
Kız bir şey olay ama.
Neyi?
Olay olay tabii.
Sen de onu çekeceğim de bir, bir dilimde. <laughs> Sen de çekeceğim de herkesin.
Ben ben artık evet yani o-
Senden rica edebilir miyim?
Tabii.
ağlayacağım.
Birer dilim alalım sizlere verelim mi?
Ay evet ya.
Çiço bu kayıtlı değil miydi?
Ne olur ya.
O çekim uzar çekim.
Alın alın.
Harbi mi ya?
Ben uz- ben bu arada yiyebilirsiniz ben çekim yaparken.
Bir tane daha çek.
Öyle mi? Siz hangisini yiyeceksiniz?
Neyi?
Kayıtta mısın?
Hangisinden?
Yok hayır. Hayır hayır.
Kalmış, Usta kalmış.
Ondan. Aa.
Şeyin mi yerin mi doldu?
Yo.
Tutsana şunu bir so- kızım.
Dur bir tane daha yerim
Ama çok
Bir tane ver.
sonra.
parçalanmış olacak öyle.
Abi buraya kadar çekmiş, devamını çekmemiş.
Neyi?
Video için dedim.
Ha şu an kayıtta mı Ayhan?
Yok önemli değil.
Problem yok.
Ha kayıttaymış.
Kayıtta mı?
Ha tamam.
Ha tamam süper. Gördüğünüz üzere e, pizzaların yarısı bitti bile arkadaşlar tarafından. Temelde şu 12 saat mayalanıyor. Kaliteli malzeme kullanıyor ve odun fırında yapılıyor. Ben arkadaş Murat bundan yemiştim. Ben de bundan yiyeyim. Bonfileli olandan.
Acı sos.
Aysu biraz kalk koysana acı sos. Tamam biraz dedim be.
De bir şey yok. O hiç- şey şey. Acı sos ister misiniz? Biz niye e, peki videonun her yerinde varız da yemek yenen yerinde yokuz? Yok abi yok.
Ben oturun dedim abi size.
Allah.
Allah Allah.
Her alanda varız.
Aa, gerçekten çok güzelmiş ya.
Hamur, hamur efsane.
Mustafa abi özlemişim bu lezzeti ya. Eline sağlık. Gerçekten çok güzel. Yavaş yavaş da videoyu sonlandırıyorum. Abi fiyat ne bu arada? Fiyat sormadık. Fiyat ne? Pizza fiyatı?
Ve
Pizza fiyatları ne?
400, 500, 600, 650.
400-650 arası pizzalar ama dev pizzalar yani.
İbo gel.
İbo'cum geç canım.
Bir tanesiyle iki kişi doyabilir.
Ben
Ee, yavaş yavaş da videoyu sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
Görüşürüz.
Çiço bir tane.